Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz malum bildiğiniz üzere döviz kurunun hareketliliğinden dolayı araç fiyatlarına zamlar geleceğini öngörüyoruz ve maalesef ilk markamızda zamları yaptı arkadaşlar. Honda cephesinde Honda'da Honda Civic araçlarına zamları yaptı. Sizlere bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Dolar ve euro kurunun yukarı doğru hareketlenmesinden dolayı araç fiyatları artacak arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Maalesef ülkemize bu araçlar döviz kurlarıyla geldiği için, onlara da bağlı olduğu için bu fiyatlar artacak gibi gözüküyor. Kasım ayı için konuşuyorum tabii ki de bunu. Ben yaklaşık olarak %10 civarında bir artış bekliyorum arkadaşlar. Tabii bakalım ne kadar bir artış olacak, onu göreceğiz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İlk olarak Honda Civic Sedan 1.6 benzinli Elegance otomatik şanzımanlı aracımızla başlamak istiyorum. Bu aracımız Ekim başında 260.788 liradan satılıyordu arkadaşlar. Şu anki fiyatı maalesef %80'de 328.600 liralık fiyatıyla satışta. Geçtik bir diğer modelimize. Bu sefer 1.6 Eco Elegance benzinli LPG'li otomatik şanzımanlı aracımız 265.288 liradan satılırken şu anda 334.300 liradan da bu aracı satın alabiliyorsunuz. Bir diğer aracımızda ise 1.6 Eco Executive benzinli LPG'li otomatik şanzımanlı aracımız. Bu aracımız da bir önceki ayda 340.700 liradan satılırken şu anda 357.800 liralık bir fiyatı var. Geçtik 1.5'lere arkadaşlar. Honda Civic Sedan 1.5 VTEC turbolu benzinli elegance paket donanımına sahip otomatik şanzımanlı aracımız 341.200 liradan bu araç satıştaydı arkadaşlar. Şu anki fiyatı 358.300 lira. Son olarak en dolu Honda Civic Sedan 1.5 VTEC Turbo benzinli Executive Plus paket donanımına sahip otomatik şanzımanlı aracımız 363.400 liradan satılırken şu anda 381.600 liralık zamlı fiyatıyla satışta. Maalesef arkadaşlar artık %50'de bir Honda Civic yok. Bulamazsınız. Zaten araç bulunmuyor ama %50'de de yok. Bakalım artık %80'e çıktı. Belki de araçlar gün yüzüne çıkar. Onu önümüzdeki zamanlarda göreceğiz. Maalesef arkadaşlar fiyatlar bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz bu fiyatlar hakkında? Zamlar geliyor, euro kuru durdurulamıyor, ÖTV deseniz zaten yüksek. Bu araba fiyatları ne olacak bilmiyorum. Çip krizi almış başını gidiyor, üretimler durduruluyor arkadaşlar. Çok kötü ya piyasa. Elinizdeki araca sahip çıkın, öyle söyleyeyim. Elinizde araç varsa ona sahip çıkın. Çünkü en iyi araç sizin bildiğiniz araçtır. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda yeni zamlar hakkında konuştuk. Honda Civic'in zamları hakkında sizlere bilgiler verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkesi yorum kısmına bekliyorum. Oradan konuşalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekinize taş değmesin.